Efendim on dört yirmi bir Haziran Kurban Bayramı M N G İtalya Elit İtalya turumuz Güzel Sanatlar Akademisi'nden sevgili Ezel ve ablası Ayşe Hanım bize şimdi turumuzla ilgili görüşleri açıklayacaklar. Sevgili Ezel, nasıl geçiyor turumuz? Bugün üçüncü gün.
Çok güzel geçiyor, çok dolu dolu geçiyor. Her gün her yeri geziyoruz. Çok memnunuz, rehberimiz de çok iyi.
Oo, çok teşekkürler. Ayşe Hanım?
Ee, Ya ben işim gereği dünyayı gezen birisiyim. Ee, ve hep tek başıma gezdim, rehbersiz gezdim. Ee, ilk defa rehberli bir tura katılıyorum ve farkı gördüm. Aslında çok boşuna gezmişim. Nadir hocamın listesini öğreneceğim ve bundan sonra onu takip edeceğim. Gerçekten olağanüstü güzel, e, tarihle, sanatla, işini aşkla yapan bir insan gördüm. Bu, bu çok takdir edecek bir şey. O bakımdan da kendisine çok çok teşekkür ediyorum. M N G'nin daimi müşterisiyim artık.
Memnuniyetle bundan sonra sizleri, e, hep bekliyoruz ve dünyayı gezdireceğiz. Çok teşekkürler Ezel ve Ayşe Hanımlar.
Listenizi istiyorum. Gerçekten listenizi istiyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.